Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz <coughs> pardon. Sizler birlikte slime deneyi yapacağız. Bundan önce sizinle konuşmak istiyorum tabii ki. Zorlu Center videomu izlemeyin. Pardon yani izleyin de şöyle yani orada beğenmediğiniz yerler varsa yorumları yazın. Çünkü tekrar haftaya Zorlu Center'a gideceğim. Yani haftaya cumartesi. Haftaya cumartesi hava yağmurlu olacakmış ama olsun. Yine de gideceğiz. Orada birkaç işimiz kaldı çünkü. Oradan parkına gideceğim. Yani beğenmediğiniz yerlere yazın ki orayı bir daha çekmeyeyim yani. Aynısını tekrar yapacağım. Çekeceğim bu arada videosunu. Minişlerimi götüremeyeceğim ama kaybolur. Zaten biliyorsunuz 2-3 tane minişim kayboldu. Neyse. Bir de eski miniş arkadaşlar. Biliyorsunuz eski minişimin açılımı yapacaktım. O şöyle oldu. Pazartesi arkadaşım miniş getirecek. Arkadaşım bana miniş getirecek arkadaşım hastalandığı için gelemedi. Bugün salı günü yani. O geldi, hastaydı veya da kusuyordu yani. Ama minişimi maalesef getirmedi, yani unuttu. Yarın hastalığı yüzünden gelemeyebilir yani. Videomu cuma günü de çekebilirim. Yarın getirirse yarın çekebilirim. Neyse. Biz deneyimize geçelim. Evet, ilk deneyimiz slime ile ilgili. Zaten slime deneyi ama neyse. 3 tane farklı madde var ve üçünde slime yapışıyor mu yapışmıyor mu diye kontrol edeceğiz. İlk önce defter. Deftere bakalım slime'ımız yapışacak mı yapışmayacak mı? Bunu ödevimin üstüne koyamazdım hani. Çünkü ödevim bayağı sayfa aldı. 2-3 sayfa aldı. O yüzden <coughs> maalesef boş bir sayfaya koydum. O daha böyle riskli olurdu falan filan, yapıştığını düşünsenize boşa gidiyordu. Aynısını tekrar yapıyormuşum. Neyse, boş bir sayfa en iyisi bence. Bu şekilde. Akışkan bir slime bu arada arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, bir şey daha diyecektim. Hani eski miniş gelecek ya iki tane. O zaman ben onun karşılığında bir miniş verdim yeni minişlerden. O bana iki tane eski miniş verecek. Aynı şey oluyor. Aynı değerde oluyor. İki tane eski miniş de bir tane yeni miniş. Neyse, benim yeni minişim olarak Fortuna'yı verdim. Bir tane böyle kırmızı kedi vardı ya, şurana böyle iki tane yıldız vardı. Onu verdim. Bir Corgi vardı. Bir de Fortuna vardı. Aralarından seç dedim. O da onu seçti yani. Olsun, o zaten oynatmadım. Fazla da sevmiyordum. Neyse arkadaşlar, bu kadar yayılması yeter bence. Yapışacağından fazla emin değilim çünkü. Ay yapışmadı. Oh, içim rahatladı vallahi arkadaşlar. Kutusuna koyalım. İçim rahatladı yani. Bu defteri <laughs> seviyorum çünkü. Şu şekilde burası öyle. Burası Türkçe yeri. Burası ise matematik yeri. Matematikte ne yaptığımızı falan filan kesin merak edeceksiniz.
Bu şekilde bu konulardayız da şöyle dairenin alanını bile biliyoruz yani pi sayısı falan falan 4. sınıf olduğumuz halde. Konular çok güzel bence. Bayağı arkada, bayağı bayağı. Şu şekilde gideyim. Ay. Geldik. Çember. Bu şekilde yani. Formülümüze bakın. Bunu yapana kadar neler çekiyoruz biz öğretmene azar işite işite. Neyse. Bizim konumuz bu değil. <laughs> Slime'dan nereye geçtik? Matematik dersine geçtik. Neyse, bizim kavanozda da slime'ımız vardı. Öteki bu. Kumbara. Yani kumbara cüzdan. Bu şekilde. Bunun adı Bonci. Sınıftaki arkadaşlarla koymuştum falan. <coughs> Plastik olduğu için bunu yapışmayacak diye düşünüyorum. Yapışmayacağından da eminim. Koyalım bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, bu böyle oldu. Biraz daha uzuyor yani. Şuradan böyle yapışmıyor yani. Zaten hiçbirinin yapışacağını da ummuyordum. Evdeki eşyalardan ancak bu kadarını buldum. Sonra hemen buna geçelim. Bu da benim saatim. Bu saat yanlış bu arada arkadaşlar. Buna göre yapmayın. Bu şekilde burası cam. Bakalım yapışacak mı cama? Yapışacağını sanmıyorum. Yapışmadı. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Bu arada hızlı söylediysem özür dilerim. Çünkü